Rabbinin senden istediklerini bırakıp senin ondan istediklerinin peşine düşme. Önce onun istediklerini bir yap. Bir yap. İste, onun için iste. Onun senden istediklerini yapabilmek için iste. Evet. İsa aleyhisselam güzel buyuruyor. Aleyhissalatu vesselam. Kavmine buyuruyor ki, ey kavmim, yemek için yaşamayın. Yaşamak için yiyin. Arkadaşlar bu bir anlayış. Bu bir peygamberin dünyaya, hayata bakışı. Nübüvvet zaviyesi bu. Bu nübüvvet penceresi. Yemek için yaşama. Ama yaşamak için yemeğe ihtiyacın var. Yaşamak için ye. Yapılan iş aynı. Bakın işte değişiklik yok. Neticede yemek yeme var. Ama niyet, kast, anlayış insanı çok farklı noktalara götürüyor. Eğer yemek için yaşarsan, özür dilerim, dört ayaklılardan aşağı olursun. Hazreti Gavs'ımız buyururlardı ki, Kuddise Sırruhu Aziz, himmeti midesi olanın değeri geriye çıkardığı kadardır. Kimin ki himmeti midesi, maksadı midesidir, onun değeri mideden geriye çıkan kadardır. Evet. Hazreti Mevlana buyuruyor ki, derdin dünya olursa, yeme içme vesaire, eğer derdin dünya olursa, dünya kadar derdin var demektir. Senin dünya kadar derdin var o zaman. Nasıl buna çare bulalım?
Evet. Yaşamak için ye. Her işin bu minval üzere olsun. Bu halis niyet üzere olsun. Bu edep üzere olsun.